Kovboy Abi kanalından hepinize merhaba. Bugün sizinle yeni bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Örümcek Robot. Örümcek Robot dünyamızı istila eden uzaylılardan kurtarmak için dünyaya geldi. Şimdi silahlarını deniyor ve şu anda dünyamızı istila eden kötü adamları bulabileceğiz mi bakalım. Şu an ilerliyoruz. Koşuyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. İyi insanlar, siz korkmayın. Biz uzaylıları yok etmek için geldik. Ha, şimdi şurada köprüden bir geçelim. Evet, köprüden karşıya geçiyoruz. Bu nedir arkadaşlar? Bilmiyorum ki ne. Bir deneyeyim mi almayı? Oo, alamadım ya. Neyse, devam edeyim. Şuradaki şehre doğru ilerlemeye devam ediyorum. Şu an köprünün üstünden geçiyor. Uzaylıları yok etmemiz lazım. Koş dostum. Bu arada da hedeflerimiz var. Onlara ulaşmamız gerekiyor. Yeşil hedefler. Evet, yeşil hedefin birisine ulaştık. Şimdi diğerine ulaşmamız lazım. Aa, uzaylılar. Uzaylılar geliyor arkadaşlar, uzaylılar. Şimdi onları yok et örümcek robot, yok et. Ateş et. Evet, harikasın. Ateş et. Ateş et. Evet, uzaylıları yok etmen lazım. İnsanlara zarar veriyor bunlar. Yok et. Tamam dostum, uzaylı var. Evet, o da geldi, o da yok oldu. Şimdi diğer karşıdaki uzaylıları yok etmek lazım. Ateş ediyoruz. Ateş ediyoruz ama menzil dışında. Neyse, hedefleri toplamaya devam edelim. Evet, şimdi hedefimizin birini daha aldık. Şimdi ilerleyelim. Şimdi hızlı koşalım. Hadi dostum, hızlı koş. İşte bu. Harikasın. Evet. Şimdi acaba nereye gitsek? Şu binaların oraya doğru gidelim. Evet, şu an binaların oraya doğru yürüyoruz. O uzaylılar. Yok et dostum onları. Harikasın, işte bu kadar. Evet, şimdi tekrar bir koşalım. Nereye gittiğimizi bilmiyoruz ama hedeflere ulaşmamız lazım. Uzaylıları yok etmemiz lazım. Evet dostum, öldür onu da. Pis uzaylı seni. İnsanlardan uzak durun. Evet örümcek robot, harikasın, devam et. O uzaylı, öldür dostum onu. Evet, harikasın, devam et dostum. Şimdi gidiyoruz, tekrar dönüyoruz ama hedef nerede bilmiyoruz. Şu an hedefe ulaşmamız lazım. Hedef sinyal gücü arttı sanki, evet. Koşuyoruz ama hedefi bir türlü bulamadık. Evet, devam ediyoruz. Hala devam ediyoruz hedefe ulaşmak için. Israrla hedefi arıyoruz. Oo, binanın çatısında mı? Evet, binanın çatısında. Uçuyoruz çocuklar, uçuyoruz. Harika. İşte hedefimiz. Diğer hedefe de ulaştık. Evet, hedefimizi aldık. Acaba diğer hedefimiz nerede?
Bakıyoruz şimdi etrafımızda, hedefi bulmaya çalışıyoruz. Evet, hedef karşıda göründü. Oraya gitmemiz lazım. Diğer binanın çatısına. Neyse, bir yere düşelim. Of, müthiş bir düşüştü. Devam edelim dostum diğer çatıya doğru. Hadi bakma öyle. Devam et, koş. Evet, koşuyoruz şu anda. Hedefimize ulaşmamız lazım. Diğer çatıya doğru gidiyoruz. Acaba bu çatı mıydı ki? Bilmiyorum ki. Bir çıkalım bakalım çatıya. Olabilir, belki buradadır. Diğer hedefe az kaldı. Hop, çatıdayız çocuklar. Harika. Oo, yanlış çıkmışız. Neyse, karşı çatıya bir uçalım. Hadi dostum yanaş. Sen başarırsın dostum. Karşıya geçersin. İşte bu. Harikasın. Diğer hedefe de ulaştık. Şimdi sırada diğer hedef var. Diğer hedef sanki hastaneyi gösteriyor değil mi çocuklar? Evet, şimdi bakalım bir tekrar etrafı kolaçan edelim. Etrafta uzaylılar var mı? Uzaylılardan da uzak durmamız lazım. Diğer binaya çıktık. Şimdi buradan yere inelim dostum. Hadi yere inelim. Ne yapsak diye karar veremedik acaba. Çıksak mı insek mi? Tabii ki de inmeye karar verdik ve şu anda yere iniyoruz. Örümcek robot dostumuz yere iniyor şu anda. Harikasın dostum. Devam et koşmaya. Ne tarafa gideceğiz? Şurada bir şey var, onu alayım bari ya. Evet. Alamadım ama. Alamadım ya. Neyse, devam et dostum. Hedefe gitmemiz lazım. Acil, zaman daralıyor. Çabuk. Uzaylılar gelmeden hedefleri toplamamız lazım. Koş dostum koş. Çok hızlısın be. Süper dostum süper. Şimdi hastanenin tepesine çıkmamız lazım. Hadi çatıya çıkalım. İşte bu. Yürü dostum şimdi. İşte örümcek dostumuz çatıya çıkıyor. Hedefe ulaşmak üzereyiz. Harikasın dostum. Çatıya ulaştın. Oo, neyse şuradan bir aşağı atlayayım be. Bayılıyorum aşağı atlamaya. Çok iyi oluyor. Şimdi yeniden çıkayım ben çatıya. Hedefimi alayım. Bu kadar atlamak yeter. Şimdi çıkıyoruz. Evet çocuklar, hedefe az kaldı. Hedefimizi almak üzereyiz. Evet. Birkaç adım ileride hedefimizi görüyoruz. Şu an hedefe ulaşmak üzereyiz. Evet. Hadi örümcek robot. Hadi dostum. Hadi, hedefimize ulaştık. Şimdi diye sırada diğer hedefimiz var. Diğer hedefimiz nerede acaba? Onu bulmamız lazım. Şu an bakıyoruz. Uzaylılar var mı etrafta? Onu da kontrol ediyoruz. Evet, diğer binaya doğru bir gidelim şöyle. Hop, oley! Dostum harikasın. Şimdi çatıya çıkalım. Bakıyoruz. Hala hedefi göremiyoruz. Evet, hedef diğer binanın çatısında. Onu da almam lazım. Şimdi karşıya bir halat atayım.
Hop, binaya yapıştım, işte bu. Çıkmam lazım. Uzaylı polisler gelmeden çıkmam lazım. Evet, şu anda çıkıyorum. Çıkıyorum. Hedefe az kaldı. Hadi dostum, işte hedef orada göründü. İşte bu kadar. Hedefimize ulaştık. Şimdi sırada diğer hedefimize geldi. Şimdi yere bir atlayalım. Oley! Bayılıyorum yere atlamaya. Bayılıyorum. Şimdi gidelim dostum. Koş dostum, harikasın. Son hedefe ulaşmak üzereyiz. Zaman daralıyor. Evet, uzaylılar da gelmedi. Gelmez inşallah. Bir an önce hedefime ulaşırım. Evet, şu an binanın çatısına bakıyorum. Harika, şu an hedefim binanın çatısında. Binanın çatısına çıkmam lazım. Evet. Hadi dostum, devam et. Harika, harika. Evet, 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 evet. Çık böyle, devam et. Ve işte hedefimiz. Harikasın örümcek robot. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.